Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle saat tamiri işlemini gerçekleştireceğiz. Bit pazarından iki tane saat aldım. İkisi de çalışmıyor. 2 saatten bir saat yapmaya çalışacağız. Önce vidalarımızı söküyoruz. Bakalım içinde ne var ne yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalar saatimizin motoru lakayt bir şekilde boşta sallanıyor. Bu da lambası. Bu da diğer saatimiz. Bu saatte birer TL'den, yani totalde 2 TL para verdim. Bunu da söküyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı söküyoruz. Ayakları söküyoruz. Bu ayaklar içerideki plastik aksamı da tutuyor. Onları da söküyoruz. Çalar saatimizin tokmağını da çıkartıyoruz arkadaşlar burada. Yani bu ürünler Çin malı olduğu için yani birbirine uyum sağlamakta herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Görmüş olduğunuz gibi camı kırık vesaire. Evet, içerisinde kablolarımız falan var. Akrep, yelkovan, onları söküyoruz. Aynı işlemi diğer saatimizde de gerçekleştireceğiz. Evet, burada da ayakları söküyoruz. Zillerimizi söküyoruz.
Burada sarı olanın mekanizması çalışmıyor. Yani tespitime göre. Mavi olanın da mekanizması çalışıyor. Diğer aksamları çalışmıyor. Burada yine akrep yelkovanı saniyeyi söküyoruz. Evet, kablolar kesiyoruz arkadaşlar. Burada renk uyumu demiş olduğum gibi ikisi de Çin malı olduğu için mavi maviye, sarıya sarıya eklediğimiz zaman veya kırmızıya kırmızıya %90 sistem bu şekilde. Eğer çalışmama gibi bir durum olursa da deneme yanılma yöntemiyle saatimizi çalıştırmaya çalışacağız. Tabii öncelikle aynı renkleri birbirine denk getireceğiz. Kablolarımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Uçların yalıtımını yapıyoruz. Yani bunu izola bantta da yapabilirsiniz.
Burada uymayan bir şey oldu. Saatimizin bir tanesi kare, birisi daire şeklinde olduğu için mekanizma yerine oturmadı. Ufak bir törpü yapmamız gerekiyor. Plastik aksam olduğu için ısıtarak bir tel yardımıyla biz bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Yani buradaki amaç mekanizmanın yerine oturması. Zaten ufak bir bölüm oturmadı. Sonuçta saatin içinde kalacağı için herhangi bir görsellikte bir sıkıntı yok. Mekanizmamızı yerine oturtturduk. Diğer sökmüş olduğumuz parçaları yerine takıyoruz. Motorumuzu yerine sabitleyeceğiz arkadaşlar. Çift taraflı bantımız olmadığı için izola bant kullanıyorum. Motorumuzu bu şekilde sabitledik. Akrep yelkovanımızı yerine takıyoruz.
Saat kasamıza oturtturmaya çalışıyoruz şu anda da. Vidamızı takıyoruz. Ayaklarımızı takıyoruz. Evet, ampulümüz de çalışıyor. Zilimizin tokmağını takıyoruz. Tokmağımız kırıldı. Hemen diğer saatimizin tokmağını alıyoruz. Yani dediğim gibi %90 birbirine uyumlu. Uymadığı yerde sizin bir şeyler uydurmanız gerekiyor artık.
Zilimizi takıyoruz. Evet, saatimizin bir denemesini yapıyoruz. Ve saatimiz çalışmıyor. Geri söküyoruz. Burada sıkışma yapan bir ürün var. O da diğer saatin tokmağı ve motor tutan aparatı da diğer saatten aldık. Onu da takalım yerine. Evet, tokmağı geri söktük. Biraz olduğu yere dar geliyor. Bunu törpülüyoruz arkadaşlar. Yani biraz genişleteceğiz burayı. Zillere vururken rahat hareket etsin diye. Biraz daha geniş olsun diye burada matkap ucu kullandım. Evet, gayet güzel oldu. Tekrardan kapatıyoruz kapaklarını. Evet, saatimiz çalışıyor arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi saniyesi, akrebi, yelkovanı. Yani 2 TL'ye bir saat elde etmiş olduk. Evet. Zil de mükemmel bir şekilde çalıyor arkadaşlar. Esen kalın.